Arkadaşlar hepinize merhabalar.
Evet arkadaşlar dur.
Bugün sizlerle birlikte TPO'dayız. İşte Mert şey yapacak.
Arkadaşlar bugün ilk başta o yerden gidip en son yani o yerden gidip bu yerlere geçeceğiz. Ama ilk başta şimdi ben yapıyorum.
Evet. Evet arkadaşlar, Mert yapıyor.
Abi kafam şu yana şu yana çok geçti.
Bir kez daha yap.
Kafam şu yana çok geçtiği için yapamadım. Yani yapmam lazım ama kafam çok geçtiği için yapamadım. Çok güzel.
Şimdi bende sıra.
Hadi hadi.
Al.
Arkadaşlar abim yapacak. Dur dur çekiyorum. Arkadaşlar abim yapıyor.
Arkadaşlar bir dakika.
Şimdi hadi şöyle göstereyim. Yusuf sen yap, ben bir yanları göstereyim. Hadi.
Allah. Mert ellerim çok kaygan.
Dur dur. Dur dur. Şu yerleri göstereyim sonradan en son bu yerleri yapacağız.
Evet.
Al çocuk.
Arkadaşlar şimdi Mert yap.
Kötüyüm arkadaşlar. Ben aslında az önce yapmıştım. Biz maça gidiyorduk. Şu herhalde halı saha maçı yapacaktık. Yani o zaman yapmıştım ama.
Arkadaşlar birazdan da halı sahada yapacağız.
Anneciğim.
Al tut Mert. Tut Mert.
Abi çok kaygan.
Tut. Şuraya geç.
Ellerim kaygan olmasa yapalım da arkadaşlar. İşte ellerim kaygan.
Arkadaşlar ellerim bayağı kaygan.
Ben terlemişim yapaldım. Elim kuru geldi çünkü. Hiç su dökmedim bugün. Oo abim, abim, abim. Yusuf düşeceksen düş. Kendini zorlama.
Evet düşeceğim.
Kendini zorlama.
Arkadaşlar şimdi bir kez kaydıraktan kayacağız. Evet kaydıraktan kayacağız.
Gel gel.
Gel Mert kayacak şimdi. Hadi Mert.
İdil.
Arkadaşlar şimdi de ben kayacağım.
Gel gel geliyorum. Kapatmadın değil mi?
Kapatmadım.
Tamam tamam.
Mert şöyle tutacağım, tamam mı?
Tamam merak etme. Dur dur.
Tamam. Kaydıra doğru tutuyorum, abim kayacak şimdi.
Dur azıcık geri gideyim de düşmeyeyim. Abimin kayışı mükemmel. Fantastico.
Evet arkadaşlar şimdi bunu oynamaya geçeceğiz.
Arkadaşlar hayır arkadaşlar ilk başta şu yeri yapacağız söz verdiğim gibi.
Evet arkadaşlar orayı yapacağız.
İlk başta ben gösterdim merak etme.
Evet.
Ben bir kere daha şimdi.
Şimdi yaparken tekrar çekmeye devam edeceğim. Şimdi Mert bunu yapacak. Şurada da var. Şöyle.
Abi cidden hadi gel arkamdan. Gel gel. Ben şey çekiyorum zaten.
Arkadaşlar ben geliyorum.
Gel ver. Ver kamerayı ver. Ver. Dur arkadaşlar, kendimi çekiyorum. Hemen döndüreyim, abimi çekiyorum.
Arkadaşlar şimdi su.
Geç sen çek, ben çıkalım, merak etme. Çıkacaksın. Arkadaşlar açtık, şöyle göstermem lazım. Çünkü yapamam.
Eski.
Ah. Dur. Arkadaşlar.
Ver.
Abi. Abi arkadaşlar çok kötü. Dur dur dur, düşmesin.
Arkadaşlar <laughs> Mert yapacak şimdi, kardeşim yapacak. Oh my God. Mükemmel. Oh, fantastico.
Pardon. Vallahi bilerek düşmedim arkadaşlar.
Evet şimdi şurayı yapacağız. Mert tut.
Dur ben gideyim, ben gideyim bak.
Ben şimdi futbol oynayacağız. Halı saha şurası. Şurası. Şöyle. Şimdi halı sahaya gidiyoruz. Bu parkuru yani bitiremeyeceğiz.
Yani ben az önce o yerde düştüğüm için daha yapamayacağız.
Evet arkadaşlar. Halı sahaya gidiyoruz.
Yani bir dahakine gelişinde yaparız zaten.
Evet arkadaşlar. Halı sahaya giriyoruz şimdi.
Yarın da geleceğiz. Arkadaşlar şimdi ben kaleci olacağım.
Şimdi Mert.
Abim bana şut çekecek.
Evet.
Yani çok ya kameraya nereye koyacağımızı bilmiyorum. Tutarsam belki tablet çıkarılabilir.
Evet. Şuraya tutalım. Şuraya koyalım. Tamam mı? Şuraya koyalım. İşte şimdi ben şut çekeceğim.
İyi çekiyor mu? İyi çekemiyorsan ver, ben tutacağım.
Çekiyorum.
Tamam. Yani iyi vuramıyor mu? İyi vuramıyorsan çopa göster, çopa. Sen daha iyi vurursun. Sen çopa göster, çek. Ver ver. Ver tamam. Ben seni çekeyim. Sen şeyin abimle. Arkadaşlar. Abimi çekeceğim ben şimdi. Yani ben çopu kameradan görebilirim aslında. Arkadaşlar. Abim. Abim atamadı. Abi. Bizim çok burada vallahi. Alırsın deme ben. Çünkü çok da arkadaşlar kamera çok sallanıyor. Abi gösteremedim ya kurtarışı. Dur dur yakından çekme, kameraya gel, kameraya gel. Şu yukarıdan çıkayım ki daha iyi olsun. Elim gözükmüş olabilir pardon.
Arkadaşlar çok zor bir şey. Kameramanı zor olsaydı keşke. Ama yani hiç kimse kamera... Annemi çağıralım mı? Annemi çağıralım.
Koşun.
Yusuf annemi çağıralım mı?
Evet işte koşun.
Tamam. Arkadaşlar biz burada kapatıyoruz ama bana şut çekmeye devam edeceğiz. Şu anda çünkü kapatmamız lazım.
Evet, annem çekecek bizi. Evet, kapat.
Yani sonra annemi çağırıp geliyorum ben.
Arkadaşlar şimdi futbol sahasında yine şut çekeceğiz.
Arkadaşlar
İşte annem çekecek bizi, hadi.
Arkadaşlar annem geldi.
Gidelim.
Hı.
Şimdi biz ona geçirdik zorla.
<laughs> Zorla
Hadi anne.
Anne.
getirdiniz.
Evet. Anne kapatma.
Peki neredesiniz şu anda? Nerenin parkı burası?
TPA'da söyledik zaten.
Ha, TPA'nın parkı. Ha, söyledin mi sen?
Söyledik, çok söyledik. Ben çok söyledim.
Çok mu söyledin? Kim var yanınızda? Bir arkadaşınız daha var.
Ahmet Oğuz.
Ha, Ahmet Oğuz da mı gelmiş?
Evet.
Tamam.
Annemin arkadaşının oğlu.
Tamam, atın poşetinizi atın, çöpünüzü atın çöpe. Çöp kutusuna atın.
Ahmet Oğuz çık çık ben kaleyim.
Çöp kutusuna at ama. Tamam.
Daha var. Çok sert vuruyor.
Aa, çok güzelmiş burası ya. Heh. Evet, taktik gösterecek misin bize? Oo. <laughs>
Ben elime sürdüm ki yapışkan. Anne elime tükürdüm.
Nasıl?
Ya çık çık.
Niye?
Elime tükürdüm yapışkan olsun çabuk sür.
Anne taktik.
Çele lan.
Hadi Ahmet Oğuz'a şimdi.
Ha pardon.
Hadi Ahmet Oğuz al bakalım. Yusuf Ahmet Oğuz'a at anneciğim.
O yukarıdan atar. Hadi çektin mi? Ya çektin mi işte? Ahmet Hocam Yusuf.
Öyle kolay kolay.
Ya.
Hadi at at.
Aferin.
<laughs>
Çok güzel ya bu çocuk.
Çok güzel attın. Aferin.
Ben atıyorum.
Hadi. Ver Yusuf Mert. Atsın Ahmet Oğuz.
Atlıyor.
At bakalım. Ha? Oo, çok güzel. Hadi bakalım.
Hiç de gol olmadı ki.
Bandı öyle.
Öyle bir bandı ki bacağım kırıldı.
Kalenin içinde durma Mert. Aa, gol.
Gol! Ya ben neden hep Beşiktaşlıyım?
Kalenin dışında dur.
Ya kendim bile Beşiktaşlıyım. Gol! Ahmet olsun. Bir tane daha gol at. Sana 10 milyar TL vereceğim ha. Oha yakından değil. Anne yakından demedim. Uzaktan at. Ve iki kere dokununca penaltı oluyor.
Ahmet Oğuz tek seferde at oğlum. Şut ve gol olsun.
Ha, böyle daha kuvvetli vurursan olur.
Hı.
Atamadı ya. Atamadı.
Güzel.
Atamadı. Hadi atamadı. Anne ben. Çıkacağım. Ben bu ay ben de adam.
Mert ver.
Sen Ahmet o sen şu topu al hayatım.
Ver Mert ver.
Onunla şut çek, tamam mı? Bak şurada.
İkinizi birden kurtaramam bu ara. Ya oğlum çekil önümden. Önüme geçme. Ama top onun değil haberin olsun vermem.
Tamam.
O çok küçük, bu annem pahalı. Kardeşim. Hadi.
Evet Yusuf Bahadır.
Abi atamadım. Bıktım anne. Tüm gollerini kurtaracağım ben. Şu yana at.
Kaç gol atacaksınız ve bitecek oyun?
Şu yana at.
Ha? Kaç gol?
Oğlum şu yana atsana.
Anne biraz böyle duracağız. Yani böyle şut çekeceğiz.
Şu yana atsana.
Ne kadar atacaksınız mesela?
Şu yana at.
Hı?
Şu yana at. Bak o şu tarafa seni olsun. Gol atabilirsin. Hadi ya.
Oo, çok iyi. Çok iyisin.
Lan oraya demedim.
Gelme istemem. Bırak öyle yerim kalsın.
Aç at bir daha at. Kaleci. Lan ne yapıyordun ne? Hakan Çalhanoğlu burada. Allah Allah. Bütün sebepler neymiş? Yallah neymiş? Sıfır.
Evet, bitirelim mi artık burada?
Biraz daha.
Şu.
Biraz daha mı? Neden?
İşte.
Evet.
Ha?
Bütün sebepler neymiş?
Allah. Ha?
Gelmiş.
Ama ezan okunuyor şu anda.
Ha doğru evet.
Değil mi?
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Az önce öyle bir kurtardım ki.
Ha, arkadaşlar ezan okunuyor şu anda değil mi?
Evet, sessiz ol.
Evet, akşam ezanı değil mi?
Hacı.
Dursak mı artık?
Arkadaşlar 90'lı gol geliyor.
Bacak Buldum. 90'a.
Hadi bakalım. Oo, çok iyi kurtardın.
Bak bu 90'a.
Daha sert vur, daha sert.
Şurası haberin olsun. Ay burası.
Vur.
Hayda.
Aa, ama çok köşeden vuruyorsun. Gelsene ortaya. Kaleyi ortalasana.
Arkadaşlar 40 yapacağım.
Kaleyi ortala, kaleyi.
40 mı? 40 burası. 40 burası haberin olsun. 40 burası Allah.
Kaleyi ortala biraz, kaleyi. Oo.
Hadi de ne yapayım? 90'a geliyor da haberin olsun. Yallah. Yallah olacağım. Gerçekten.
Evet arkadaşlar. Ben Yusuf Bahadır'ın babasıyım.
Evet.
Şu anda Yusuf Bahadır trambolinde kardeşiyle beraber zıplıyor.
Bir takla açayım mı be?
At bakalım takla.
Ver çekil. Ben de açayım. Otur ben de. Çekil.
Tamam, bir daha takla atmıyorsunuz.
Çok eğlenceli. Ya bir gel. Oh! Çok yükseğe çıktım. Bir daha baba böyle yaparsan gerçekten. Şunu bir şey yapalım. Bunu abim kanalına mı yükleyeceğim baba?
Evet, abine göndereceğim, abin yükler.
Ver çekil. Başka bir yere geçer. Gerçekten. Ne yapacağım? Ben de yapacağım. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Arkadaşlar çok fazla kişi var. Biz evet. Gösteriyorum. Zor yaptım valla. En yüksekten yapacağım. Aa, evet.
Tamam, kapatabilir miyim Yusuf?
Kapat.